Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir pastane poğaçası yapacağım. Malzemeleri sayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 5 su bardağı un. Miktarını göstermek için şöyle bir bardakta sizin için ayarladım. 200 milimlik bir bardakta 5 su bardağı, 1 su bardağı süt, 2 tane yumurta, birinin sarısını ayırdım üzeri için. 1 yemek kaşığı şeker, yarım paket yaş maya, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz. Hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir bardak oda sıcaklığında sütümüzü döküyoruz. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya oda sıcaklığında. Şöyle bir karıştırıyoruz. Sıvı yağımızı dökelim. Yumurtalarımızı, oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağımızı. Siz tereyağı kullanmayabilirsiniz. Yerine margarin de tercih edebilirsiniz. Kontrollü bir şekilde unu ilave edelim. Yoğurmaya başlayalım. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettik. Güzelce üstünü kapatalım. Mayalanmaya bırakalım. Mayalanma süresini daha sonra sizinle paylaşacağım. Poğaçamıza bakıyoruz. Bakın çok güzel bir şekilde kabarmış. Şöyle hemen toparlayalım. Bir saat içinde şahane bir kabarma oldu. Hemen şu şekilde göstereyim. Şöyle 150 gram peynirimiz var. Maydanoz koyup içine birazcık da toz biber koydum. Bu şekilde tepsimize koyuyorum. Bir tane daha göstereceğim.
Vermiş olduğum bu ölçülerden tam 17 tane poğaçam çıktı. Şimdi üzerlerine yumurtaları sürelim. Şimdi şöyle çatalla güzel bir şekil verelim. O pastanelerde gördüğünüz şekilleri verelim. 200 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika pişecektir. Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Pastanede yediğiniz poğaçaları aratmayacak bir görüntüsü var. Şöyle yumuşaklığına bakalım. Şöyle sizin için ne kadar güzel, yumuşacık. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.